İnşallah biz 37. haftaya kadar lider devam edeceğiz. Orada da bunu perçinleyeceğiz ve ondan sonra da şampiyon olacağız. Yani 6 tane çok önemli bir maç var. Herkes için. Bu yarıştaki rakibimiz çok güçlü bir ekibe sahip. Biz çok güçlü bir ekibe sahibiz. İki tane favori takım en yakın rakiplerine 30 puan fark takmış devam ediyorlar. Dolayısıyla güzel bir mücadele oluyor. Yani umarım Galatasaray kazana kazana devam eder. Biz de 105 puanla, rekor bir puanla şampiyon olur. 5. yıldıza doğru son hamleyi yaparız diyoruz.
Erdem Bey'in de bir açık mı? Ne demek ister?
Yani doğal olarak biz öyle söyleyeceğiz. Rakibimiz başka bir şey söyleyecek. Önemli olan sadece yarıştığımız Fenerbahçe değil. Fenerbahçe dışında 38. haftaya kadar 5 takımla daha oynayacağız. Bunların hepsi kıymetli. Bazıları küme düşmemeye oynuyor. Bazıları işte Avrupa'ya gitmeye oynuyor. Herkesin emeği kıymetli. Herkesin alın teri kıymetli. Onun için rakibe saygı göstererek kalan 6 maçımızı da kazanıp sezon sonunda taraftarımızla beraber şampiyonluğu kutlayacağız.
Başkan,
Hedefimiz ve hayalimiz bu. Biz kulüp yönetim kurulu olarak keyifle maçımızı seyrettik. Net bir skorla yolumuza devam ediyoruz. Ümit ediyoruz ki önümüzdeki yıl tekrar şampiyon olup Sayın Dursun Aydın Özbek liderliğinde gerçek 5 yıldızı takan ilk takım oluruz. Hedefimiz bu. Son maça kadar bu yarışın devam edeceğini düşünüyorum. Çünkü biz kıymetli rakiplerimizle kıymetli 90 dakikaları oynuyoruz. Görüyorsunuz hiçbiri kolay değil. Yani bugün ilk devre çok zorlandık. Yani onun için bir tahmin yürütmek müneccimlik olur. Ve önümüzdeki 6 rakip de bir tanesi Fenerbahçe. Önümüzde Pendik maçı var küme düşme hattında. Adana Demir var. Konya maçları var. Yani bunların hepsi kıymetli rakipler. Ümit ediyorum ki sezon sonunda Galatasaray şampiyon olacak. Taraftarımızın sesini duyuyorsunuz. Hepimiz inandık. Bu inancın sonu bilsinler ki mutluluk olacak. Teşekkür ediyorum.
Teşekkürler, iyi yolculuklar.
Sezgin abi. Nereden geçiyoruz?
Nasılsın?
Bilgi arar mısın? Yer değiştiriyoruz. Tamam.